Benden bir şey yok daha.
Niye? Başı yanıma gelsene.
Sen de çalıştılar mı? He? Hocam nasılsınız? Hocam sağ olasın. Rahat. Ne var ne yok? İyi, başkanım. İyi, geçmiş olsun. Gelmişsiniz sonra. İyi hadi.
Başkanım Hüseyin Tavlı'ya çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eline koluna belediyemize sağlık. Bütün halkıma da teşekkür ederim. Bu yola emeği geçen hepsine. Sağ olsun, var olsun. 500 metre beton yol yaptık. İşçiliğini de biz yaptık. Başkanımdan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Yeşilkent adına, Güzeltepe adına.
ÜNYE Belediyesi Başkanım Hüseyin Tavlı'ya çok teşekkür ediyorum bu yollarımızla ilgilendiği için, yaptığı için. Çok sağ olsun, var olsun. Sade burası için değil, Darak'ta da, Serviler'de çok beton döküldü. Çok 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 teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz esasında Yeşilkent girişinin, ana yoldan girişinden buraya gelen güzergahla ilgili yola bakmak üzere geldik.
Evet, aynen öyle.
Tabii bu kış şartlarında ham yol üzerinde çalışma, faaliyet göstermenin mümkün olmadığından dolayı mahallenin içerisindeki sorunu çözmek üzere yola çıktık.
Allah razı olsun.
Tabii bu işin esas bereketi devlet vatandaş işbirliği.
Allah razı olsun.
Ben inanıyorum ki siz benden çok daha bu yola sahip çıkacaksınız. Neden? Emek verdiniz, ter akıttınız.
Evet.
Bizler de başta Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere sağladığı imkanlarla sizlere hizmet etmek üzere sahada gece gündüz demeden 7/24 esasıyla her mahallemizde, her sokağımızda hizmet üretmeye çalışıyoruz. Malumunuz bir anda hepsine dokunmak mümkün değil. Öyle bir sihirli değnek yok. Ama sırasıyla her mahalleye girerek, her mahallenin sorununu en sıkıntılı noktalardan başlayarak diğerlerine doğru ilerlemeye çalışıyoruz ve özellikle de adaletli bir şekilde de bütün mahallelerimize yıl içerisinde girmeye gayret ve özen gösteriyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Yeşilkent mahallemizin ana güzergahında Büyükşehir Belediye'mizin de çalışması oldu ve devam edecek inşallah. Çünkü orada o ana güzergahtaki araçların bozduğu o yolun da bir an önce yeniden yapılmasına ihtiyaç olduğunu bizler de şahidiz. Bizler de ilettik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler de aynı şekilde bunlardan haberdar. Ama malumunuz Nasıl ki Yeşilkent mahallemizde eksik var, sıkıntı var. Diğer mahallelerde de var tabii ki. Bunların bir anda bitmesi mümkün değil ama orada başlanıldı. İnşallah başlanılan iş yarım kalmaz, o da sona erecektir.
İnşallah.
Burada diğer mahallelerimizde de muhtarım ifade etti. Biz Darahtan bölgesinde de, Selviler bölgesinde de, Kuşçu mahallemizin dereye doğru inen noktasında da en sıkıntılı bölgelerde hizmet verdik. Bu mahallemizde de Allah'a şükürler olsun. Cenab-ı Allah bize güç kuvvet verdi, imkan verdi. Sizlerle birlikte bu mahallenin de derdini, sıkıntısını azaltma imkanı verdi. Onun için şükürler olsun. Bugün burada sizlerin bu mutluluğunu sizin içinizde paylaşmaktan mutlu olduğumu, diğer sıkıntılı olan mahallelerimizin de inşallah sıkıntısını gidererek, nasıl ki sizlerin yüzü gülüyor, onların da yüzlerinin gülmesine şahit olmayı arzu ederek hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun. Cenab-ı Allah'ım sizlere sağlık, sıhhat, hayırlı ömür nasip
Başkanım.
Şimdi.